Ayça Hanım geliyor.
Saçımı da yap, makyajı da, tokamı da tak, tacımı da. Herkes dönüp bana baksın, güzelleştir daha daha. Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.
Ayna kapansın ve Ayça kendine baksın.
Bence ayna açılsın hemen.
Sakin olun, hemen bir bakın birazcık.
Bir bakın arkasına hanımefendi.
Yani bakacak hiçbir şey yok şu an.
Bakın bakın. Azıcık bakın şöyle sırtınızı büyük aynaya dönüp şöyle bir arkasına bakın. Belki seversiniz. Bir hemen acele etmeyin. Sonra yorumları kendinize saklayın şu an. Buyurun şöyle öne alayım sizi. Peki ne düşündünüz?
Hiçbir şey düşünemedim. Makyaj berbat zaten.
Lütfen şöyle. Neden? Nesini beğenmediniz? Önce sizinle konuşalım.
Çünkü makyaj yok yüzümde.
Tamam.
Benim nişanım ya bu, hani makyaj olması. Çok hafif makyaj kendim istedim tabii, onun durum yok. Ama hiç yapmamış.
Daha yoğun bir makyaj tercih ederiz.
Daha yoğun, hani en azından dudağım falan.
Daha bir renk. Koyu bir renk mi?
Evet. E, saçımı zaten hiç konuşmuyorum.
Neden?
Saçım zaten hiç olmamış. İstediğim saçla hiç ilgisi yok.
At kuyruğu gibi istiyordunuz arkaya doğru.
Aşağı doğru istemiştim. Hani böyle e, ör, örgü bilmiyorum dedi.
Hı hı.
Hani örgü örmesin o zaman.
Tamam.
Aşağı doğru böyle öre öre inerse at kuyruğu gibi daha düzgün olur dedim.
Peki.
Ama maşallah topuz olmuş saçımın arkası sanırım, değil mi? Topuz.
E, at kuyruğu diyemeyiz pek aslına bakarsanız
Yani at kuyruğuyla
Dağınık bir
galiba, öyle mi?
alakası yok.
topuz, dağınık bir topuz. En
Ama işte ben dağınık bir topuz istemedim. Bak geç, demin dedim ki orada hani müşteriler dedim hani bazen kuaför der ister ama kuaför gene bildiğini yapar. Siz öyle yapmışsınız.
Şimdi ilk başta biz kontağı kuramadık. Aslında toplu başta öyleydi. Buradan örgüydü. Sonra değiştirdik. Biraz kontak problemi yaşandı.
Örgüyü bilmediğiniz için değiştirdik.
Evet.
Ama hani dünyaca tanındığınız için örgüyü de bilmemeniz biraz
Evet, dünya dünyada en hızlı
Şimdi
ilginç.
kuaför örgü de bilmiyor.
dünya beni tanıyor. Onu bırakalım. Şimdi yarışmaya bakalım. Saça bakalım. Güven lütfen. Ciddi olur musun?
Bakılacak bir saç yok yalnız şu an.
Değil mi?
Şimdi bakın. Saçımız şu anda bir kaynak. Orijinal bir saçımız değil.
Kaynakla ilgisi yok ki bu saçın. Ne alaka kaynak?
Şimdi bakın. Normal doğal saçla kaynaklı bir saçın verdiğiniz volüm veya krepe, anlatabiliyor muyum? Havası başka olur. Volümü.
Yalnız krepe yapmadınız.
Nereye yapacağım?
Ee, kıvırdınız.
Şimdi bakın tozur saç, yani tozur saç. Şimdi avantajı, şimdi tozur, anlatabildim mi?
Ne saç? Ha, o krepeli saç.
Tiftir yani. Tiftir.
Peki.
Tiftir. Gerçek saç gibi dipten volüm veremeyiz krepe atmadığımız için.
Tozur mu deniyor?
Niye veremeyiz abi?
Nasıl vereceksin abi?
Niye veremeyiz ya?
Ya ben veremiyorum, sen verebiliyorsan eğitimini ver o zaman.
Böyle bir şey var mı ya? Dünyanın en hızlı kuaförü, dünyanın en hızlı gözü kapalı saç kesen kuaförü kaynaklı saça volüm veremiyor.
Şimdi saç keser, topuz değil. Bakın.
Ve kendini öyle savunuyor.
Şimdi arkadaşlar ben salaş bir topuz, salaş bir tarama yaptım. Nişan saçı konsepti.
Ramazan bence sus.
Tokamla. Hayır.
Bence de sus, hiç konuşma yani.
Bence sus.
Saçın koyu olması.
Böyle bir saçla saç düşmüş ya komple.
Gerçekten bugün sus. Diğer günler konuşursun ama bugün sus.
Neden Çiğdem?
Yani ben e, şu an kesinlikle inanamıyorum. Sana en ufak olumlu bir eleştiri yapsam, hani acımasız olmamak adına, Deniz'e büyük haksızlık yapmış olacağım o zaman.
Lütfen rahat ol.
Yani ben e, burada kimsenin dışarıdaki hayatını etkilemeden elimden geldiğince yorum yapmaya çalışıyorum ama kardeşim bugün kesinlikle olmamış, böyle bir topuz yok, böyle bir nişanbaşı yok, yani böyle bir saç modeli yok.
Sıra Ramazan Bey'de o.
Şimdi ben detaya girsem, ayrıntıya girsem çok anlatacağım şey var. Onu diğer kuaför arkadaşlara bırakacağım. Makyaj kısmına gelince tekrardan konuşacağım. Ama bugün bence hiç şey yapma, yani kabul et, olmadı de. Çünkü olabilir. Yani
Evrim sen ne diyorsun?
Ya olabilir tabii ki.
olmamış yani.
Ramazan e, gerçekten bence de hiç hiç
Neyini beğenmedin Evrim? Me- merak et neyini?
neyini yani bakıyorum hani şimdi sen bana olumlu yorum yaptın ya, ben de adaletsiz olmamak adına diyorum ki hani güzel bir şey bulayım ama Allah'tan bayan güzel, onu geçtik.
Tamam neyini?
Teşekkür ederim.
Yani nasıl biliyor musun? Sanki böyle üç dört gün önce yapılmış da o saçla yatmış kalkmış yani e, bugün gerçekten olmadı, sen de farkındasın. Bir de dedin ya saç kaynaklıydı diye. Benim de bir dakika dezavantaj.
Dezavantaj.
Benim de geçen hafta saç kaynaklıydı ve de dezavantajlıydı. Bana dedin ki dibine krepe atsaydın.
Krepe yapabilirsin dedin.
Sen niye atmadın o zaman? Sen de atabilirdin.
Hangi dibine krep atsaydın ya?
Bana dedin ya dibine krepe yapabilirdin diye o öbür saç. Geçen haftaki saçtan bahsediyorum.
Kaynaklı saçın dibine mi krepe yapacakmış?
Benim kaynaklı ve üç ay uzamış bir saç.
Yok artık, kaynaklı saça krepe
Bana
Ya kaynaklı nasıl
yapılmaz.
dediler ki kaynak e, krepe atsaydın.
anlamadım ya.
Sen de atsaydın. Olmadı, kabul et. Hiç yani ben yine de senin kadar acımasız olmayacağım. E, kesinlikle olmamış. Yani tutulur hiçbir taraf yok. Hani diyorum ki Allah'tan bayan güzel yani ama hiç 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 hiç.
Abi bu salaş bir topuz ya.
Görünüyor zaten hiç.
Bu, bu bakın nişan saçı kır düğünü.
Vallahi hiç kendini şey yapma, kabul kabul et.
Yani bu, bakın yani şunu anlamıyor.
Bak bak.
Ya gelir misin şöyle? Bakar mısın bunun bir aç.
Geliyorum bakıyorum.
Bak abi şunu bakar mısın ya?
Ne var bunda? Bu, bu, bu saçta ne var ya? Bu ne?
Abi bakın çok mu kötü ya?
Bu ne? Vallahi çok kötü.
Hiç iyi bir şey yok mu?
Gerçekten çok kötü.
Hiç iyi bir şey yok mu?
Gerçekten çok kötü.
Bence hiç konuşma. Ve yorum da yapma bence.
Çok kötü.
Değil de abi. Değilse değil de olmamış yani.
Abi siz
Bak mesela ben geçen
hiç
Olmamış da abi.
hafta Çiğdem bir dakika.
mi iyi bir şey yok mu yani? Hiç hep, hep mi kötü?
Ya emek var.
Ramazan
Hayır hayır.
Emek var.
geçen hafta mesela ben saçı yapamadım ya, ne dedim? Ben kabul ediyorum dedim. Sence ben e, sen de bence aynı şeyi yap ve de ki olmadı, gerçekten olmadı, kabul et.
Bence de.
Bak bu da bir erdemliktir, kabul et vallahi.
Sizin yaptığınız saçlardan kötü oldu, kabul ediyorum. Öyle havalı olmadı. Bakın kabul ediyorum ben bunu.
Hiç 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 hiç.
Çünkü krep yani volümü veremedim ama salaş bir hava verdim.
Bak mankenin de zaten kabul ediyor ki zaten mankenin de beğenmedi. Modelin de beğenmedi.
Ya tamam tabii ki beğenmemiş olabilir.
Ama istediğim model zaten bu değilmiş ya.
Kon
Hani istediğim model yanlış anlamadıysam daha V inen hani prenses modellerden, bir de şu
ya kontağı kuramadık.
At kuyruğu gibi inmesini istemiş.
arkadaki, evet arkadaki hacim vermişsiniz ya, o çok çok büyük olmuş.
Evet evet evet.
Hani daha küçük tutup oradan sonrasını maşalayıp yapı.
Saçın içi gözüküyor. Bak ben buradan karşı Standı görüyorum saçın aradan.
Tabii canım, evet aynen.
Krepe
Lambayı görüyoruz
Ya
yaptığın yerin aradan
buradan.
krepe daha kısa tutulup buradan sonrası maşalı olsaydı daha güzel olurdu ve V inerdi o zaman.
yol gidiyor.
Şimdi burayı çok kullanmışsınız.
Peki ben bir şey soracağım Ramazan. E, çünkü masada yanına geldiğimde bunu konuştuk hatta. Ben at kuyruğu gibi istiyorum. Şimdiden beğenmedim dedi Ayça. Ben de dedim ki bekle, belki öyle olacaktır. Ama söylediğin kadarıyla bu dağınık bir topuz, doğru muyum? At kuyruğu istemesine rağmen niçin topuz yaptın?
Evet. Şimdi için topuz yaptım. Şimdi ilk baştaki benim e, maşayla yapacaktım.
Saçım kaynak ondan.
Komple toplayacak olduğum için düzleştiriciyle yaptım.
Tamam.
Anlatabildim mi? At kuyruğunda mesela yapmış olsaydım maşaylaki dalgayla düzleştirici dalgası farklı olur. Doğru mu?
Çok bir fark yok.
Olur. Farklı olur ki özellikle bu saçlar çok farklı olur.
Çok bir fark. Ya bu, bu şey değil. Bu savunma şey değil.
Onu ben düşündüm. Bu sefer inecekti saç, yani tamamen çökecekti saç.
O zaman maşaya başlasaydın.
Ben de kafamdan yana doğru o salaş havasını vermek istedim.
İnisiyatif kullandım.
Evet.
Peki.
Sanırım Ramazan Bey'in anladığı at kuyruğu şu.
Ee,
Nişan saçı at kuyruğu olmaz ki
arkada da var bir parça.
Evet yani bunlar
zaten.
Ha evet.
at kuyruğu galiba, evet.
E, at kuyruğu herkese bir de öyle çalıştı, bir de herkes topladı.
Sizin at kuyruğu anlayışınız buysa ben anlamıyorum saç nasıl yapıyorsunuz yani.
Ayça Hanım, ben sizi zaten çok beğeniyorum. Eskiden beri.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ee, ama bugün maalesef kuaförünüzün gazabına uğradınız.
<laughs> Evet biraz öyle oldu.
Ee, hiç beğenmedim saçınızı. Ki ben sizi ne saçlarla gördüm, ne renklerle gördüm.
Evet kuaförlerim yapıyordu.
Bu e, dünya birincisi olabilir arkadaşımız. Gözü kapalı saç kesebilir. Ama kaynağı krepe yapamıyor. Böyle bir sorun var. Böyle bir kuaförle bir haftayı nasıl geçeceksin çok merak ediyorum.
Allah yardımcımız olsun.
Bence de inşallah bundan sonrakileri olur ama ben saçını hiç beğenmedim.
Evrim sen ne diyorsun?
Özge Hanım e, şey diyeceğim. E, Ayça herhalde biz hani geçen hafta yakınların düğününe giden konseptini yapmıştık yani yakının düğününe giden. Orada benim modele yaptığım bir saç vardı hani kır düğünü gibi aşağı doğru uzuyor at kuyruğu böyle hafif toplamalı toplamalı değil mi? Öyle bir şey istedin sen. Onu
Helen, Helen topuzu diyoruz
Helen,
Helen topuz
ona.
Helen.
aynen şöyle bir taçla aynen öyle.
Truva'da Hector'un karısı Helen. Ne güzel kadın.
O saçı istemişti anladığım kadarıyla.
Sonuç bu.
Aynen berbat zaten.
Ben zaten nişana gidiyorum. Birinin nişanı geçerken uğrayacağım içeri.
Ona bile gidemezsin.
To, to, ona bile sokmazlar beni içeri.
Ona bile gidemezsin. Beş gün yatmış kalkmış gibi bir saç yani.
Yani kuaför olarak kısacası onun her şeyi yapabilmesi gerekiyor. Saçı zayıf, yok kaynak, bunlar hep bahane. Onun yapması gerekiyor. Sen, sen kuaförsün ve sen buradasın. Buraya, bu programa herkes gelemez. Sen bu şansı elde etmişsen, benim şu saçımı yapamıyorsan zaten sen kuaför değilsin bana göre.
Yani bahane bulmamak lazım. Saçı zayıf, bahane bulmamak lazım.
Ya değil, zaten bizim de saçlarımızda kaynak var.
Kaynak var saçta, nasıl zayıf?
Değil.
Zaten gürleşmiş.
Ya teknik yanlış olmuş.
Ama saçlar zaten dökülüyor.
Umarım beş gün böyle geçmez yani çok büyük sıkıntı yaşarız yoksa.
Belki ileri, ilerideki günlerde bir iletişim kopukluğunu toparlayıp düzeltirsiniz. Dilan, nasıl buldun makyajı?
Makyajı ben e, iyi bulmadım. Eyeliner'da sıkıntı var sanırım. Kapatabilir misin gözünü?
Biraz şu tarafa dönebilir misin rica etsem? Kapatabilir misin? Evet, ikisinde de var. Kaşlar da zaten orantısız. Ee, fondöten allık falan sürüldü mü?
Evet.
Sürüldü.
Ama hiç yok gibi. Yani sanki şu an ilk geldiği gibi hani yüzü.
Natürel istedi ama.
Çok
Çok natürel istedi.
Evet, hafif istedim ben.
böyle soft duruyor. Ama çok soft
Evet, çok hafif istedi.
Orayla makyajla problem yok ama rujumu falan hani belirgin edebilirdi birazcık.
duruyor böyle.
Hani ben sade dediğim halde tamamen yok bir makyaj olmaz.
Çok soft duruyor. Ee, yani göz altında bir aydınlatma yok. Dudağında bir renk yok. Kaşının boş olan kısımları var mesela, doldurulmadı mı? Doldurulmadı mı?
Ben makyajı kendisine bıraktım.
Doldurulmadı. Doldurulmamış mesela şu kısımda, uç kısmında bir boşluk görüyorum. Hani buradan.
Çiğdem nasıl buldun?
Ee, yani keşke benim şu parmaklarımla yaptığım o tonlamaları, o gölgelendirmeyi sen fırçayla yapabilseydin. Ama hiçbir şey yok. Eyeliner zaten akmış, tamamen dağılmış. Ee, onun haricinde de konuşulacak başka hiçbir şey yok. Yani ne fondöteni için bir yorum yapabilirim, ne ruju için, ki modelin yüzü inanılmaz makyajda oynamaya müsait. Ne yaparsan yap süper çıkacak bir model ama sen oynayamamışsın.
İki makas at, bir de tarak, güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap, makyajı da. Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.